Herkese selamlar.
Selamlar, bir podcast'imize daha hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Nasılsın Murat?
İyiyim, sen nasılsın Ali'ciğim?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bugünkü konularımız nedir?
Bugünkü konularımız renk ve Ghost Extension.
Senin renk skalan daha iyi olduğu için renkleri daha iyi görüyorsun. Modern bir renk düşünüyor musun? Yani çıkartmayı düşünüyor musun trend olarak da fikrinde bir şey?
Şimdi şöyle yorumlar için teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Evet, renk skalam biraz geniş. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Çünkü denemeyi seviyorum. Özellikle sonbahar ve kış sezonunun vazgeçilmez renklerinden bir tanesi kızıl olacak. Mesela şimdi üzerine çalıştığım bir kahve tonu var. Cunda kahvesi. Karışımlarımı hazırlıyorum şu an. Ghost Extension'ı çok iyi yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok iyi uyguluyoruz. Bunun üzerine daha ne katacaksın?
Türkiye'de gerçekten ihtiyacı olan bir sürü misafirimiz var. Öncelikle salonumuza getirtmek. Normal kaynak kullananlar hepsi şu an Ghost'a döndü ve muhteşem rahatlar. Çünkü yok gibi bir hissiyat var. Bunu çok güzel güzel hissediyorlar. Güzel güzel yorumlar alıyoruz. Geçen haftalarda salonda dört problemli misafirimizi ağırladık geçen hafta. Bir kaynak takmışlar. Hatta şuraya da bir vereyim o görüntüyü. Mıh gibi mi desem, vida gibi mi nedir yani, saçlarını paramparça olmuş tipleri. Bunu ortadan kaldırmak tek hedefimiz. Bilmeyen bütün insanlara ulaşmak. Bizim burada amacımız Ghost kaynak kullananlara hissiyatını minimuma düşürmek. Yani sizde evet bir kaynak var, bir extension var ama ya o yok gibi. Bugün bunun çabasını veriyoruz. Dünyadaki yenilikleri de takip ediyoruz. Eskiden silikon kullanılıyordu. Şimdi tamamen saf keratine döndü. Hani bizim kullandığımız. Biz silikon kullanamayız. Çünkü silikonun hacmi çok büyük olduğu için o tamamen saçı kopartıyor. Biz keratin kullandığımız için ekstra bir hafiflik de verebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Biz günümüzdeki bütün teknolojileri takip edip, tüm seminerlere katılıp en hafif teknoloji nerede? Biz yine gideceğiz, onun eğitimini alacağız ya da gideceğiz, araştıracağız.
Özellikle farklı yerlerde yapılan saçlarda görüyorum. Dikkatimi çeken bir şey var. Bu kaynakları sökerken küçük küçük çukurlar olmuş. Saçlar dökülmüş böyle. Kelimsi bir görüntü var. Bu neden oluyor?
Bu silikondan oluyor. Saçtan ayırtamıyorsun silikonu.
Bu da onu kopartıyor.
Maalesef. Çünkü çıkartamıyorsun ki onu. Nasıl çıkartacaksın? Çıkmıyor yani silikon.
Ben ilk gördüğümde bir müşteride gördüm. Saç kıran falan zannettim.
Ghost kaynak yapılırsa saçına şayet asla ve asla bir zararı yok. Bu bir sürü kez denendi. Hani yok ya, kullanıyorsun. Kendi saçın gibi kullanıyorsun. Finalde geliyorsun, söktürüyorsun üç ayın sonunda. Zaten ince bir dokusu olduğu için çok rahatlıkla çıkıyor.
Özel bir olsun.
Doğru bir işlem olsun da sizin de saçınızdan üç dört yıl gitmesin ya. Gerek yok yani. Ghost sadece bizim salonumuzda uygulanan bir işlem.
Ya bunu yaptıran işte müşterilerimiz zannediyor ki bu evrensel bir şey. Bunu her, herkes yapabiliyor.
Hayır. Yok. Biz birinci sınıf saç kullanıyoruz. Türk saçı kullanıyoruz. Türkiye'nin en iyi saçlarını kullanıyoruz. Dipten uça kadar geliyorsun, görüyorsun. Bütün saçlar dolu. Dipten uca kadar. Müşteri geliyor, bir de kendisi bakıyor. Bu senin saçını kopartmaz. Bu senin saçını herhangi bir yıpratma vermez. Çünkü senin buna ihtiyacın var. Sen bunu kullanacaksın. Kendini iyi hissetmek için kullanacaksın. Biz de sana bunun En doğru yolunu gösteriyoruz.
Çünkü başka türlü uzatamazsınız. Şampuan, saç kremi, saç maskesi, at kılı şampuanı falan bunlar olmaz. Yani uzatmıyor. Ghost Extension'ın söküm esnasında insanlar diyor ki birkaç gün dinlendirsem mi?
Misafirlerimiz kaynağını söktürüyor. Söktürmeden hatta on beş dakika önce diyor ki daha söküme başlanmadı. Diyor ki Ali Bey ben saçımı bir ay dinlendireceğim diyor. Diyorum emin misiniz? Evet evet diyor, eminim. Tamam diyorum, okey. Nasıl arzu edersiniz? İşte notunu aldırtıyoruz. Bir ay dinlenecek saç. İşte saçın uçlarını yapın, kargoladın.
Dinlenme derken niye dinlendiriyor? Ne alaka?
İşte eski döneme göre kaynak, yapılan bir kaynak aşırı derecede çok zarar veriyormuş bir saça.
Yani onu anlayamadım ben.
Ama şimdi kaynağı bir çıkartıyoruz. Aa diyor, benim saçım olduğu gibi duruyor diyor. Bugün diyor yapabilir miyiz diyor.
Bu kadar.
Ya Murat Bey şöyle ki biz e, dinlendirmeyi uygun görmüyoruz. Neden? Ya zaten bunun bir hissiyatı yok. Hani senin saçında hissiyat yok, batması yok, senin saçını kopartmıyor. Herhangi bir yıpratma söz konusu bile değil. Tavsiyem şu oluyor genelde. Tamam bugün çıkaralım. Çıkardıktan sonra ya bir saat geçiyor zaten, hani diyor taksak mı acaba bunu extensionları? Hani ben diyor kendimi diyor aynaya bakınca iyi hissetmiyorum diyor.
Kendini iyi hissetmiyor.
Hemen uyguluyoruz. Ghost kaynak çıkarıldıktan ertesi gün uygulamanız çok rahat bir şekilde yapılır yani. Bir yıpranma söz konusu değil çünkü.
Kaynak taktırmak saçlara zarar verir mi?
Zarar vermez.
Ghost Extension uygulaması yaptırıyorsanız zarar bir söz konusu dahi olamaz.
Doğru işçilik, kaliteli bir saç kullanıldığında asla zarar görmezsiniz.
Sebebi de şu, uyguladığımız asla bir silikon değil. Uyguladığımız saf keratin ve saçınıza ince bir dokuyla uyguluyoruz. Bu çok elzemdir bizim için. Zaten ağırlık hissetmediğiniz için zarar verme olasılığı sıfır oluyor.
En doğrusu bir kahveye gelin. Bir kahvemiz için ve saçlarımızı görün. Zaten siz salonumuza geldiğinizde uygulamaları göreceksiniz. Genelde her gün uygulama yapıyoruz. Kendiniz birebir şahit olun, görün, kararınızı ona göre verin. Ondan sonra randevunuzu zaten oluşturursunuz.
Ghost Extension kullanım süresi nedir?
Ghost Extension kullanım süresi ortalama üç ay. Mesela benim bugün misafirim geldi. dört ay kullanmış. Çok da güzel kullanmış. Saçlarını doğru zamanlarda taramış. Saçlarını kurutmuş. Herhangi bir karışıklık yoktu. Doğal olarak zaten dört beş ay kullanabiliyor bu şekilde kullandığında. Ama saçları çabuk yağlanan insanlar, saçlarını sürekli şekillendiren insanlar bu mesafeyi kısaltıyor. Maalesef iki aya kadar düşebiliyor kullanım süresi.
Ghost Extension kullanırken, yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Hadi cevapla Murat.
Aslında çok kolay bir bakım süreci var. Kendi saçınıza nasıl bakıyorsanız ona da aynısını yapacaksınız. Yıkarken saçı karıştırmamak gerekiyor. Yani böyle uçtan alıp dibe böyle karıştırmak falan böyle şeyler yok. Yani böyle işte az çok hayal edebiliyorsunuzdur. Alıp böyle karıştıranlar, deli gibi yıkayanlar var maalesef, kusura bakmayın. Havuza girerken, denize girerken saçlarınızı örün. Çünkü nemli kalacak. Nemli kaldığı için karışma ihtimali çok yüksek. Diplerinize asla krem yapmayın ve ısı uygulamayın. Zaten bizim aylık bakımlarımız var. Ayda bir kontrole geliyorsunuz, bakıma geliyorsunuz. Bu zaten bizim tarafımızdan karşılanan bir şey. Ücretsiz bir şekilde. Herhangi bir karışmışlık varsa O an müdahale edebiliyoruz. İşte kısmi karışmalar olabiliyor. Orayı söküyoruz, tekrar takıyoruz. Bir de bunun için özel bir tarak var. Uçları topuzsuz taraklar var, sivri. Daha rahat tarayabileceğiniz. Onu Ali videoya koyacaktır. Çok rahat tararsınız onunla.
Hı.
Teşekkür ediyorum.
İlk kaynak taktırdıktan sonra taktırdığım saçı ne kadar süre kullanabilirim?
Sıfır saç taktırıyorsun. Kaç kere tamir yaptırıp kullanıyorsun?
Doğru.
Üç kere kullanabilirsin bu saçı. Türk saçı dolgun bir saç taktırıyorsun. Dolu dolu bir saç, sıfır bir saç taktırıyorsun. Bunu üç kere tamir ettirip tekrardan saçını uygulama yaptırabilirsin. Yani bu da üç, altı, dokuz ay. dokuz ay güzel güzel kullanırsın ama ondan sonrasını değiştirmek gerekir.
Bakım zamanında o takılan keratin kısmı kesiliyor ve yeniden yeni keratin yapılıyor.
Azalıyor.
Bu yüzden saç boyu kısalıyor zaten. O yüzden zaten bunun süresi kısa. Cansız bir saç olduğu için sonuçta herhangi bir köke bağlı değil. Zamanla seyreliyor, zamanla da cansızlaşıyor. Ali'nin de bahsetmiş olduğu gibi aynı verimi alamıyoruz. Ama kullanmak isteyen olursa tabii ki de bir sene kullanabiliyor. Bu yüzden içiniz rahat olsun.
Ghost Extension'dan sonra dökülme olur mu?
Böyle bir durum söz konusu asla değil. Çünkü bizim saç diplerine veya köklerine yapmış olduğumuz bir işçilik yok. Bağlantı noktaları çok hassas ve ince. Saç söküm sırasında keratin olduğu için saçın diplerinde, Ghost Extension'ın böyle bağlantı noktalarında normal günlük dökülen saç telleri dökülmüyor ve saçta kalıyor keratin olduğu için. Söküm esnasında da losyonla çıkartırken o saçlarla beraber çıkıyor. Doğal olarak insanlarda psikolojik olarak acaba daha mı çok döktü etkisi yaratıyor. Böyle bir şey yok. Zaten öyle bir şey olsa yıllardır yaptıran misafirlerimiz var. Özellikle on yıldır on beş yıldır yaptıran misafirlerimiz var. Kel kalmaları lazım.
Teşekkür ederiz Murat. Gerçekten çok güzel anlattın ama bir dipnot geçmek istiyorum. Kaynak uygulama işlemi gerçekten çok riskli bir sistem. Siz iyi bir yerde eğer ki yani bu işin uzmanlarına yaptırtmıyorsanız kesinlikle saçınızda bir problem çıkmama şansı yok. Murat'cığım bir soru soracağım. Regl döneminde boya yaptırmayı tavsiye ediyor musun?
Hayır, asla tavsiye etmiyorum. Sebebi şu, aslında birçok misafirimiz biliyor ve bilinçli.
Neden?
Biz yine de söyleyelim, belki bilmeyen insanlar vardır. Hormonal olarak pH değerleri çok değişiyor.
Isı yükseliyor.
Evet, o zaten bir etken.
Murat, regl döneminde neden saç boyanmaz?
Çok güzel bir soru sordun. pH değerleri çok değişiyor saçın, özellikle saçın. Vücut ısısı, kafa derisinin ısısı.
Kendini de koruma altına alıyor zannedersem saç.
Hem o var hem de kimyasal işlemlere karşı bir hassasiyeti olan insanlarda daha da artıyor. Yapılan boya saça nüfuz etmiyor. Bilginiz olsun. Beyaz kapanmıyor olabilir. Saçınızı açtırmak istiyorsanız açılmayabilir. Bazı yerlerde böyle kızarıklık kalabilir. Düzgün bir şekilde açılmıyor. Biz bunlarla çok karşılaştık. Tabii ki gelen her misafirimize sormuyoruz öyle bir dönemde misiniz diye. Kendileri söylüyor. Ama bilmeyenler için de biz bunu açıklayalım. Böyle dönemlerde yaptırmazsanız daha sağlıklı olur. Size tavsiyem böyle dönemlerden birkaç gün sonra boya yaptırın. Teşekkür ederim.
Ghost Extension'a pahalı diyorsun. Peki kötü bir saç günü için kaç paranı ve özgüvenini harcıyorsun? Böyle devam edeceksin. Lütfen gel, bizimle tanış.
Ve senin saçlarına bir Ghost Extension uygulaması yapalım. İhtiyacı varsa.
Şu an sade renkler, sadelik mi ön planda yoksa iddialı renkler mi ön planda?
Bana göre sadelik ön planda olandır Abdül. Şundan dolayı söylüyorum. Sade ve doğal bir saç yapmak, iddialı bir saç yapmaktan daha zordur. Onu söyleyeyim. Basit her zaman zordur. Sade bir saç yaptırdığınız zaman saçınız yıpranmaz. Cebiniz yanmaz. Vaktiniz boşa harcanmaz. O yüzden benim tavsiyem sizin saç zemin renginize uygun, doğal ve sade modeller yaptırmanız. Teşekkür ederim. Renklendirme, kesim, saç bakımı, saç botoksu, hatta koruyucu bakım iki bin T L. Nasıl fiyat? Çok güzel değil mi? Bunlara kanmayın. Sevgili misafirlerimiz, kanmayın. Rica ediyorum. Bakın şikayet sitelerinde bunlardan bir sürü var. Kasaya gelindiğinde veya çıkışa geldiğinizde size çok farklı fiyat çıkartıyorlar. Ki bununla karşılaşan bir sürü insan var. Maalesef o diğer kuaförler yüzünden maalesef insanlar korkuyor. Yok saçınızın şuna ihtiyacı var, bunu ekstra yapmamız lazım. Yok bunu yapmamız lazım deyip ekstra ekstra rakamlar çıkartıyorlar. Bunlara lütfen kanmayın. Şimdi bizde öyle bir şey yok. Zaten istediğiniz modelin fotoğrafını gönderiyorsunuz ve kendi saçınızın fotoğrafını gönderiyorsunuz. Belli bir fiyat aralığında zaten fiyat veriliyor. Ekstra bir işlem çıkacak olsa da salonumuza geldiğinizde herhangi bir bakım yapıldığında veya kesim yapıldığında öncesinden size belirtiliyor. Size soruluyor. Bu arada bunlar zorunlu şeyler değil. Renklendirme yapıldı, koruyucu yapmak zorundayız, bakım yapmak zorundayız gibi şeyler yok. O yüzden size tavsiyem bu fırsatlar var. Şu işlemler yanında hediye, bedava, böyle şeyler yok. Sizin saçınız bu kadar kıymetsiz, değersiz olamaz. Bu boya markalarının ve açıcıların belli bir fiyatı var. Kaliteli olanlardan bahsediyorum. Siz herhangi bir yüz kremini yüzünüze sürer misiniz? Ya da herhangi bir şey dudağınıza sürer misiniz? Ya da kaşınıza, gözünüze sürer misiniz? Belli bir kalitesi var değil mi bunların? O yüzden saçınıza da her boyayı yaptırmayın. Her işlemi her yerde yaptırmayın. Analiz yaptırın. Ondan sonra kararınızı verin. İyi günler diliyorum size. Görüşmek üzere.